Lösemi çocuklarda bin sekiz yüz yirmilerden beri bilinen bir hastalık ve günümüze kadar birçok kanser tipi için ön araştırma modeli olmuştur. Ve lösemi nedir diye baktığımızda lösemi kandaki kemik iliğindeki hücrelerin kontrolsüz çoğalmasını ifade eder. Hücreler adeta bir noktada durur ve oradan itibaren kontrolsüz çoğalmaya başlar ve bütün dokuları, organları istila eder. Bu hastalık tüm çocukluk çağında görülebilmekte, tüm yaşlarda görülebilmekte ama en sık görüldüğü yaş iki beş yaş arasındadır ve toplumda görülme sıklığı on beş yaş altı çocuklarda yüz binde üç dört oranındadır. Her yüz bin çocuktan dördü lösemidir. E, toplam kanser görülme sıklığı yüz binde on yedi olmasına rağmen bunların yüz binde dördü çocukluk çağı lösemisidir. Yani tüm kanserlerin hemen hemen üçte biri çocukluk çağı lösemilerini oluşturmaktadır. Lösemi niye oluşmaktadır? Neden lösemi olur çocuklar? Böyle baktığımızda lösemi oluşturan faktör önce genetik bir kısım faktörlerin lösemi oluşumunda etkili olduğunu biliyoruz. Nedir bunlar? Bu özellikle e, bir kısım hastalıkların daha fazla lösemiye yatkın olduğunu, Bloom sendromu, ataksi telenjektezi, Down sendromu gibi çocukların daha sık lösemi olduğunu biliyoruz. Ayrıca bebeklik çağında topuktan alınan kanda yapılan incelemelerde ileride lösemi olan çocukların ta doğumdan itibaren bu lösemi genetiğini taşıdıkları ispat edildi ve böylece löseminin genetiği ortaya konuldu. Ayrıca tek yumurta ikizlerinde aynı anda benzer durumda löseminin ortaya çıkması yine lösemi genetiğinin, löseminin genetik bir hastalık olduğunu desteklemiştir. Bu hastalıkta hastalar hangi klinik bulgularla karşımıza gelir diye baktığımızda halsizlik, eklem ağrıları, karın şişliği, diş eti kanaması, burun kanaması, ateş gibi şikayetlerle gelirler. Böyle bir hasta karşımıza geldiğinde bizim ilk yaptığımız işlem bu hastanın bir kan sayımını, muayenesini yapmak, kan sayımını yapmak ve periferik yayma dediğimiz mikroskopik incelemelerle bu normalin dışına sapmış hücreleri saptayıp ortaya koymak. Eğer lösemiden şüphelenmişsek yapacağımız ikinci işlem hastanın kemik iliği aspirasyonunu yapmak. Niye yapıyoruz bu işlemi de? Asıl bu kanı üreten organ kemik iliğidir. Kemik iliğinden örnek alıp yine yaymalar yapıp, boyamalar yapıp, ileri incelemeler yaparak adını koymak ve hangi tip lösemi olduğunu ortaya koyarız. Ortaya koyduktan sonra hastayı risk gruplarına ayırır ve sınıflandırırız. Düşük risk, orta risk ve yüksek risk gibi. Bu risk grubuna göre düzenlenmiş ulusal ve uluslararası protokollere göre hastayı tedavi ederiz.
Tabii bu arada sadece bu tedavi kemoterapiden oluşmaz. Bazı hastalarda radyoterapi, hatta bir kısım yüksek risk hastalarda ileride kök hücre tedavileri, kemik iliği nakli gibi tedaviler var. Hastalığın aktif kemoterapi döneminde ilaç etkilerine bağlı oluşan yan etkileri azaltmak, hastanın sağ kalımını artırmak için bir kısım destek tedavileri veririz. Bunlar nelerdir? Antibiyotikler uygularız, antifungal dediğimiz mantar ilaçları veririz. Beslenemeyen hastalarda enteral, parenteral beslenme solüsyonları veririz. Hastanın kırmızı kanı, beyaz kanı düştüğünde yine bu kırmızı kan ve beyaz kan desteği vererek hastanın sağ kalımını ve hastanın iyilik halini arttırmaya çalışırız. Tüm bu yaklaşımlarla günümüzde lösemi büyük oranda tedavi edilebilen ve hayat kalitesini artan bir şekilde e, tedavi edilebilen hastalığa dönüşmüştür.